And liftoff. Go Axiom three.
Uzayı başka milletlere ait olan bir rüya olarak kabul edip
Pekala albay, sadece iki dakikamız var. Türkler ilk kez uzaya çıkmıyor. Bu koca bir yalan. Yapılması planlanan bilimsel araştırmalar Türk hükümetinin diğer devletleri bu işten uzak tutmak için kullandığı bir kılıf. Oraya başka bir amaç için gidiyorsunuz. Bir şeyi bulmak için. Uzaya Sivaslıları bulmak için gönderildiniz albay. Kayıp Sivaslı gladyatör uzay uygarlığı. Sovyetler dağılana kadar bu işin peşini bırakmadılar. Pentagon ve NASA yıllardır bu araştırmayı yapıyor. Sivaslıları herkesten önce sizin bulmanız gerekiyor albay. Tüm medeniyetler gibi onlar da daha önce yeryüzündeydi. Fakat dünya Sivaslı gladyatörlere dar geldi. Sonsuza kadar istedikleri gibi halay çekecekleri bir yer gerekiyordu. Bir çözüm aradılar. Cevap başlarının üzerindeydi. Sivaslı gladyatör bilim insanları sadece halay çekebilecekleri bir gezegen istediler. Yalnızca dokuz saatte bir uzay gemisi icat edip yeni bir gezegene gittiler. Görkemli bir medeniyet kurmak için herkes seferber oldu. Müteahhit olan bazı Sivaslı gladyatörler uzaylıları evcilleştirip onları inşaatlarda kullandı. Büyük bir uzay imparatorluğu kurdular. Lakin uzay Sivas'tan daha güzel değildi. Kayboldular. Onları eve getirin albay. Yıldızları gökten indirin ve ait oldukları yere götürün. Onları Sivas'a götürün albay.